Doğal taşım ne zaman etki edecek? En çok gelen sorulardan birisi bu. Hadi gelin doğruyu konuşalım. Herkes de etki eder mi öncelikle? Tabii ki hayır. Şifa nasiptir. Kime hangi alanda, ne kadar oranda, ne kadarı nasip olacak ve hangi yöntemle şifa alacak bunu ne siz bilebilirsiniz ne biz bilebiliriz. Hiç kimse bilemez. Ama bir de şifaya açılan kapının olması gereken, yerine getirilmesi gereken kuralları vardır. Birinci kural, doğal taşınız orijinal olacak. Yani sahte olmayacak. İkinci kural, doğru doğal taşı kullanacaksınız. Yani hangi alanda, hangi özelliğe, hangi sıkıntınız için doğal taş tercih ediyorsanız doğru doğal taş olacak. Üçüncü kural, doğru alanda kullanılacak. Yani kalp ve üzerini ilgilendiren konularda mutlaka boyunda kolye kullanacaksınız. Kalpten aşağısını ilgilendiren konular için mutlaka bileklik olacak. Bu üç kural bizim elimizde. Yani bunun garantisini ben veriyorum. Orijinal taş, doğru doğal taş, doğru kullanım alanı. Dördüncü madde, inanarak kullanmak. Şifalanmayı kabul ediyor olmanız gerekiyor. Beşinci madde ise kullanım kurallarına uymanız lazım. Yani sizin haricinizde bir başkası kullanmayacak ve arındırma işlemini rutin olarak devam ettireceksiniz. Bu iki kural da sizin elinizde. Gelelim en son maddeye. Nasip. Bu da ne sizin elinizde ne bizim elimizde.